Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün boyama yapacağız.
Boyamatamız.
Boyama, boyam bu kuşlu, kuşlu sayfayı ben yapacağım.
Bu değil ben. Bu değil ben.
Buraya da Asel yapacak.
Eniştem bu benim.
Bakalım kim kazanacak.
Gözüm de demiyor.
Hadi bakalım.
Hızlı yapan kazanır.
Başlıyoruz şimdi.
Evet başladık bile. Benim hızlı olmam lazım. Azıcık yavaş olabilir misin? Benim çok. Çünkü ustam azıcık yavaş ol. Çünkü benim çok.
Tamam, ben zaten ama sen her gün boyama yaptığın için ben zaten yavaş boyuyorum şu an. Benim elim alışık değil, senin eline, elin çok alışık. Biraz daha sana yaklaştıralım, dur. Ha, tamam. Çünkü benim kollarım uzun olduğu için yetişebiliyorum. Asel hızlı hızlı boyuyor arkadaşlar, bakın.
<laughs>
Aa, çakışmadı bu.
Ama sen de hızlı boyamaya geçme. Çünkü benim iki tane çocuğum var.
Tamam, ben zaten daha kuşun kafasını bile boyayamadım bak. Sen çocuğun kafasını boyamışsın.
Ben olsaydım senin yerinde dur, turuncu boyardım. Yani.
Turuncu mu?
Evet. Ben daha kuşun kafasını bile boyayamamışsın. Ben ilk önce dışı boyuyorum.
Şimdi.
Azıcık hızlı ol bence.
Ama yavaş yavaş dedim bana, şimdi de
Tamam tamam. Benim iki tane çocuğum var çünkü.
beni kandırdın kankam, şimdi de hızlı hızlı boyuyorsun.
Hayır. Çok, çok da hızlı boyama ama. Ben sen yetişemem. Benim daha çok var. İstiyorsan minik hızlanabilirsin Ostan, tamam mı?
Tamam.
Minik hızlan.
İstersen sen de bana yardım et.
Hayır, ekmek yok.
Ekmek
Söylemeyi unutmuşum ama gerçekten ekmek yoktu.
ekmek yok mu evde?
Ya ne ekmeği?
Ekmek dedin.
Ekmek, ekmek.
Ha, yardım etmek.
Evet.
Kuşum bitti. Çocuğun kafası. Çocuğun saçını siyah boyayacağım ben.
Dara çocuk bunlar.
Peynir ekmek yok muydu? Karnın tok muydu?
Dara doğmuşlar bunlar, tamam mı Ostan? Dara doğmuşlar gibi düşün.
Seninkinin kafası sarı olmuş ama.
Hayır, saçları sarı.
Kendi nasıl siyah olacak o zaman?
E böyle. Siyah doğmuşlar bunlar.
Hmm.
Da
Peynir ekmek yok muydu? Karnın tok muydu? Hem de ben şarkı söylüyorum arkadaşlar size. Asel de ilahi söyler belki.
Hiçbir şey söylemiyorum ben.
Amine'nin gönlünde.
De ılık bir rüzgar esti. Buharda Muhammed'e tane olacaktı. As aslında hırslan bence. Benim bir tane çocuğum bitti.
Ne?
Çünkü
Kanka sen hile yapmıyorsun değil mi?
yapmıyorum. Arkadaş, arkadaşlar duruyorum, yapmıyorum.
Hile varsa video izleyince görürüm ha.
Ne hilesi?
Hile varsa oyun iptal olur ha. Nasıl bitirdin o zaman? Ben sana bakmıyorum, kameradan bakarız yani.
Ben de sana şu anda ispatlamıyorum. Ama telefonu çevirdiğini görüyorum.
Sana çevirdim hile yapıyor musun diye.
Arkadaşlar şimdi yok altındaysan.
Bu kadar hızlı boyamayı nereden öğrendin kankam?
Ellerim alıştı ders yapmaktan. Ben birinci sınıfa gidiyorum bu arada. Siz kaçıncı sınıfa diyorsunuz? Ben bir ayım.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet. Daha doğrusu.
İlkokul numaranız kaçtı? Asel'in numarası kaç?
Bilmiyorum da.
Benim okul numaram yüz sekizdi. Asel'in de galiba dört yüz.
Nereden biliyorsun değil?
Sen söyle o zaman.
Bilmiyorum ki ben de.
O zaman sen bilmiyorsan dört yüz olmadığını nereden biliyorsun?
<laughs> Öyle değildir çünkü. Hatırlayabiliyorum.
Hmm.
Ben de hiç hatırlamıyorum. Benim sınıf numaram neydi lisede?
Evet, o da hatırlamıyor.
Herhalde ki şeyde dörtte zaten biz yedi kişiydik. Dört müydü neydi sınıf numaram da.
Acıcı ıslan çünkü benim asla da. Bittince yirmi dokuz atı daha sayacağım.
Kanka elli dokuza kadar saysam.
elli dokuz. Hayır.
Sen arkadaşın hani zeytinyağını verecek mi hayatım?
Cüneyt, Cüneyt mi?
He, alacağım da. Alacağım mı?
Getirecek var zaten bizim zeytinyağı.
Tamam, almayacağım mı yine?
Alacağım da yetmiyor. Zaten bir sürü yok mu?
Yok be, bir bidon var. Dün Serpil'lerinki gelmişti hani sen alacaktın ya, o yüzden soruyorum.
Bir tane almıştım ya zaten. O durmuyor mu?
Ha, onu Cüneyt mi getirmişti?
Bir tane bidon getirmiştik ya zaten. Hiç kullandınız mı onu?
He he tamam. Onu hiç onu aklıma gelmiyor doğru.
O zaten işte yemelik ya işte.
Yok tamam. Yo, adamdan gene alacağım onu diyorum.
Yine getiriyorum.
O, onu da unutmuşum zaten getirdiğini de.
Bu bize yeter zaten, alacağım.
Bir tane daha alalım çünkü bak şey Allah ömür verdiyse yeriz yani. Mustafa da verecek zaten. Unutmadı beni. <laughs> Unutma.
Benim asla da tanışmam. Hızlı boya.
Taşırmadan boyayabildin mi kankam?
Boyadım. Benim bir çocuk hızlı hızlı bitti. İkinci çocuk hastaydı bak vücudum boyunca bitiyor. Hızlı ol Ostan, bayağı hızlı hızlı hızlı.
Bu kadar bu kadar hızlı nasıl boyadın kankam?
Sanırım tamam. Sanırım ben kazanacağım söyleyeyim.
Aa, Selem de zor yeri seçmişti arkadaşlar. Yine de eli çok alışkın olduğu için beni yenebilir. Çünkü her gün boyama yapıyor. Ben her gün boyama yapmıyorum. Ben işe gidiyorum.
Evet.
Asel de okula gidiyor.
Ay ya yanlış yaptım.
Asel her gün ödev de yaptığı için eli alışkın arkadaşlar.
Evet. Atastadı. Atastadı. Hızlı ol Ostan, hızlı. Sen daha ayakta.
Şu anki, şu anki durumlarını gösterelim. Şu anki ne aşamadayız?
Tamam.
Dur bak şimdi.
Da.
Bu benim resmim.
Evet, bu Ostan'ın resmi, yani eniştemin.
Yorum, yorumlarda en son halini gösteririm arkadaşlar. Puanlarınızı ona göre verin. Bu da Asel.
Bu da benimdi.
Asel.
Yani benim. Şurada. Kafamı görüyorsanız. He, benim.
Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Tamam. Asel'inki bitmek üzere. Benimki de bitmek üzere.
Sen daha çok var senin.
Çok mu var?
Evet. Dada doğmuşlar, tamam mı bunlar? Siyah doğmuşlar. O yüzden böyle. Ostan hatta etten hasta da ıslı ıslı ıslı.
Kankam sen de bana yardım et o zaman.
Hayır edemem. Öyle bir şey yok.
Kim dedi öyle bir şey olmadığını ya?
Başta söylemeyi unutmuştum ama vardı.
Bak Ostan minicik bir yer daha da hızlı. Şimdi onu durmasam iyi olur.
Arkadaşlar Asel konuşurken ben ilerlemeye devam ediyorum.
Bak boyuyorum son çizgiyi.
Ne çizgisi sonu?
Şurada da.
Aa, benimki bitmemişti daha.
Boyadım bitti.
Aa.
Kazandım işte. Ostan bırak bırak bitti.
Arkadaşlar Asel şimdi sayacak yirmi dokuza kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Sizce hızlı mı saydı?
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, he, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz,
Yorumlara yazın arkadaşlar. Bit Bitti arkadaşlar.
yirmi dokuz, bitti.
Bitti. Boyadım arkadaşlar.
İkimizin de bitti mi? Daha boyamak yok.
Tamam, sadece biraz olmuş. <laughs> Arkadaşlar hangisi bizimki daha güzel olmuş? Bakın.
Bu enişteminki yani Ostan'ın.
Değil mi? Benimki biraz daha kolay gibiydi.
Bu da benimki. İlk önce benim bitti ama.
Asel'in iki tane çizgi.
Elimi dövüyorsanız yazın.
İlk önce Asel bittiği için Asel kazandı. Asel'i tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkürler.
Asel kazandı. Şimdi Asel de teyzesiyle yarışma yapsın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bye.